Efendim Kitabistan devam ediyor sevgili izleyiciler. Ee, Mehmet Doğar'la söyleşimiz de devam ediyor. E, televizyonun yeni açan izleyicilerimiz için ifade etmek istiyorum. E, programımızın konusu Mehmet Doğar'ın Hicran Yarası bir isimli romanından sonra e, Aralık ayı içerisinde Ankara'da değil mi Yıldızlar e, Yayıncılık, Yıldızlar Yayıncılık Hicran Yarası iki e, çıktı.
Evet, Yıldızlar Yayıncılık.
E, şimdi e, Mehmet Bey biraz da şeyi konuşalım, bu kitap piyasasını konuşalım. Yani kitap Türkiye'de çok çetin bir yol. Öyle değil mi? Yani biz de içindeyiz. Ee, ister istemez e, sıkıntılara giriyoruz. Kitapları böyle göstermek kolay da ondan sonra dağıtım meselesi başlı başına bir sorun.
İşte almak, okumak, dağıtım. İşte dediğim gibi yayıncılar basıp parasına bakıyor.
Ee,
Ee, yazarı, şairini nasıl dağıtabilirse dağıtsın diye. Aslında üstlenmeleri lazım. Veya Türkiye genelinde Yazarlar Birliği olması lazım. Veya bölgesel olarak, şehirler olarak olabilir. Yani bundan birileri mücadele etmesi lazım.
peki Ankara'da durum nasıl? Yani Ankara'da siz Kayseri'dekine benzer.
Aynı hocam.
Ama Ankara'da daha çok okuyucu olduğunu biliyoruz. Biz yani Türkiye'de en çok kitabın tüketildiği yer İstanbul.
Evet.
Ondan sonra Ankara ve İzmir geldiği söyleniyor o açıdan.
Yayın, yayıncılar yapması lazım. Yapmıyorlar hocam. Bir tane, bir iki tane işte bir arada ol, olsalar veya yayıncılar bir araya gelir. Bu bir, e, güzel bir program yapsalar yine olur. Yani yazdığın kitap elinde kalıyor. Sen de dağıtamıyorsun. Çünkü onların imkanlarıyla senin imkanın bir olmuyor.
Evet. Peki İstanbul piyasası ve Türkiye dağıtımı bu noktada eksik kalıyor değil mi? Anadolu yayıncıların önündeki en büyük engel bu oluyor.
Evet. Evet. Hepsi İstanbul'da bitiyor.
Her şey İstanbul'da bitiyor. Evet, peki o zaman e, ben dağdan dala geçiyor gibi olacak ama aklıma gelen e, soruları hep soracağım. Yani o açıdan. Şimdi e, biraz önce e, Hey Andon'u konuşurken e, siz dediniz ki bir, e, benim de böyle bir aşk hikayem var. Yani bir roman konusu var elimde demiştiniz.
Evet.
Ama bu e, Ermeni olaydan anlatan değil de bir aşk hikayesinin çevresinde şekillendireceğiniz bir şey değil mi o?
Şekil. Evet.
Bu Kars bölgesinde geçiyor.
Kars bölgesinde
Nasıl bir hikayeydi o?
değirmenci Ermeni kızıyla çoban bir vatandaşın aşk hayatı. Sonucu ölümle biten uzun, hüzünlü, dramatik bir şey yani.
Hüzünlü bitiyor diyorsun. Evet.
Ta işte Tiflis'e kaçıyor kız. Oradan başka tarafa verirler, bir başkasıyla evlendiriyor bir Ermeniyle.
Fazla açmayalım da hocam. Ona vermeye çalışıyor.
Evet.
O da e, intihar ediyor. Ölmüyor. Ondan sonra tekrar suya atıyor kendini. Aras'ın çocukları işte.
Aras'ın çocukları. Peki sevgili izleyicilerimize bir kez daha hatırlatmak istiyorum. iki yüz otuz altı kırk iki doksan üç numaralı televizyonumuzun telefonunu aradığınızda ki altta da gözüküyor şu anda görüyorum. Ee, Mehmet Doğar Beyefendi'nin Hicran Yazısı iki isimli romanla e, kavuşabilirsiniz. Bir telefon açmanız kafi gelecektir. Peki o zaman o Aras'ın çocukları dediniz. Biraz bizi e, o topraklara götürseniz. Şimdi orada sizin çocukluğunuz geçti, öyle değil mi? Çocukluğunuzun geçti. Çocukluk da bir romancının hayatında önemlidir.
Evet.
Önemli bir yeri vardır. Ee, biraz anlatın öyle. Yani Aras'ın çocukları ne yaparlar, ne ederler, Kars yöresi.
Çocukluğum, çocukluğum orada, orada geçti hocam. Hiç e, reçberliği sevmedim hocam. Babam hep tarlaya götürdü. Ben otların arasında güneş yakmasın diye gizlerdi. Kıyamaz o da kıyamaz. Hiç alıştırmadı bizi yani.
Hı hı.
Hep derdi okuyun. Biz, biz köylü olduk, siz de olmayın. Bizim oranın meşhur olan şeyleri vardır belki bilmiyorum. Yağını, peynirini, kaşarını bilirler de bir de kazı vardır.
Kaz bildiğimiz.
Ka, kaz, bildiğimiz kaz. Onu taze taze yerler. Bizde öyle yemezler. Bizde güzel keserler, temizlerler. Güneşte kar yağarken ayazda onu kuruturlar. Tandır bilirsiniz hocam.
Evet, evet.
Tandırı asarlar. Onun ateşinde altına e, tencerenin içinde bulgur koyarlar.
Evet.
Onun, ondan akan yağ onu e, pişirir.
İyi ki Allah'tan yemek saatindeyiz tam böyle.
Çok çok güzel.
<laughs> Yani <laughs> sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bir gün, bir gün yedireceğim hocam size kaz.
İnsanlar, insanlar yani kusurumuza bakmazlar böyle yemek tarifleri falan verdiğimiz için.
Evet.
Çünkü tam yemek vakti, o yüzden sıkıntı yok.
Bizim bizim Etimes'te her zaman kaz, gece kaz şeyleri, seminerleri yaparız, geceleri yaparız. Aslında oradaki kültürümüzü orada yaşatmaya çalışıyoruz.
Ya nasıl yani geceleri bunun için bir yani özel bir toplantı falan mı yapılır? Bu arada şeyler vardı mesela akşamları otururlar, işte arabaşı yerler falan, aileler bir araya gelirler. Gece boyu yenir o yemek, sohbetler falan olur.
Hocam şöyle, önceden radyo, televizyon yoktu.
Nasıl bir ortam o? Evet.
Hikayeciler vardı belli köyde belli kişiler. İşte akşamları adam kazını yapar götürdü ki bana bir hikaye anlatsın diye.
Oo.
Başına toplanırdı. O da saatlerce sürerdi, yarım bırakırdı, ertesi gün bir daha giderlerdi. Bizim köyde vardı mesela.
Ya bu bir kültür olayından bahsediyor.
Kültür evet.
Çok ciddi bir kültür olayı.
Çok da güzel e, hikayeler anlatırlardı işte.
Neler vardı? Halk hikayeleri gibi değil mi?
Mesela, e, halk hikayeleri, Şah İsmail'i anlatırlardı, İran Şahı'nı bunlar anlatırlardı.
İsmail.
Tabii bizim e, işte yine oradan oraya bahsedeceğiz de e, Kürt'ten mesela asıl oradan gelmediler. Yani Şah İsmail'i halen severler.
Öyle bir kültürü vardır işte.
Ya Şah İsmail biliyorsunuz Sefevi Devleti'nin hükümdarı, yani o Türk hükümdarı, yani özbeöz Türk.
Hükümdar yani.
Şah Hatayi, o büyük bir şairimiz aynı zamanda. E, her ne kadar e, Yavuz Sultan Selim ile e, Şah İsmail e, bir kavgaya tutuşmuşsa da bunun e, aslında gerçek anlamdaki manası bir kardeş kavgasıdır.
Ama hocam al, alam, alamadık yani.
Başka bir şey değil.
O da güçlü bir hüküm. Öyle değil mi? Yani İran'ı alamadık. Alabilseydik.
Evet, biz Kars'ta kalalım, İran'a kadar <laughs> gitmeyelim. Şimdi sizin Kars dediğiniz olay aslında bir sohbet havasının cereyan etmesi diyorsunuz.
Sohbet alalım.
Peki hiç özlemiyor musunuz o toprakları, o havayı, o mis gibi havayı?
Özlemiyorum hocam.
Yani biliyorsunuz o bölgenin yani e, yaylaları var, suları var, o e, insanları biliyorsunuz uzun ömürlü, o yüzden e, sağlıklı insanlar oluyorlar.
Yaylaları. Anne, annem yüz üç yaşında hocam.
Neler var şimdi? Kaç yaşında? yüz üç yaşında maşallah, maşallah.
yüz üç yaşında.
Evet. Yani oranın yoğurdu başka, sütü başka.
Yoğurt tabii hepsi doğal.
Her şey bambaşka.
Hepsi doğal yani. Yoğurt da güzel olur, süt de güzel olur. Yo, e, şeyini, kaymağını içersin. Bu şehirde bir kaşık yiyemiyorsun. Mesela tereyağını. Bizim burada tereyağını e, şehirdeki gibi değil, onu eritirler.
Evet.
Boncuk boncuk olur. Onu kışın kahvaltıda yerler. Biz onu yiyemiyoruz işte şehirde. Geliyor bize geliyor ama yiyemiyoruz işte. Bir de o havayla o hava bir değil.
Yani o, o, o yani gitmiyor musunuz Kars'a?
Gidiyorum, iki, iki yılda bir gidiyorum.
Gidiyorsunuz değil mi? İki yılda bir gidiyorsun.
Orada evim falan var, her şeyim var.
Evet.
Tatile gidiyoruz, on gün kalıyoruz, geliyoruz işte.
Evet.
Zaman yetmiyor. Oysa bir iki ay kalsak belki de hiç dönmeyeceğiz. O kadar da güzeldir.
Peki ben ilginç bir soru sorayım o zaman. Şimdi, şimdi sizin hayatınız çok renkli. Yani hayatınızın e, çok farklı basamakları var. Mehmet Bey, yani e, şimdi Kars'tan çıkmış bir e, Anadolu genci olarak e, hayata atıldınız. Bir şekilde atıldınız. Dediniz ki e, bu babam bana kıyamıyordu. Hani rençberlik yaptırmadı.
Evet.
O beni güneşin alnında durdurmadı dediniz. Peki ama ondan sonra kaç iş yaptınız? Hangi işlerden geçtiniz? Yani hayatın, yani aslında işimi soruyorum yoksa e, geçtiğiniz çemberleri mi soruyorum? Artık siz takdir edin.
Çok acı tatlı çemberlerden geçtik hocam. Simitçilikten tut da ayakkabı boyacılığına, fırıncılığa, kahveciliğe, ondan sonra inşaata, en sonunda inşaatta karar kıldık.
Evet. Hatta tehlikeler atlattınız değil mi? Ciddi ciddi tehlikeler atlattınız e, ondan sonra.
Orada bahsediyor zaten, hani demiştik ya bir P K K terör olayının kaçırmaları falan, işte ikide bahsettik orada.
Evet, yani onu soracağım. Yani o bir boyutu, bir de inşaatlarda gençken mesela baba bir taraftan babanı kıyamadığı bir çocuk, bir taraftan e, inşaatlarda da tehlike atlatır insan.
Evet.
Öyle değil mi?
E, tabii ki her türlü her türlü riski var hocam işte.
Ciddi tehlikeler yaşadınız. Evet.
Ya bir kere şehirden uzaklaştım, köyden uzaklaştım, her şey bitiyor. Yaşam kavgası başlıyor, geçim sıkıntısı başlıyor, geçim derdi başlıyor, okuma telaşı başlıyor.
Hı hı.
Bunların giderleri var, karşılama telaşı var.
Hı hı.
Habire günlük işte meşgaleyle geçiyor.
Şimdi orada bahsettiğim bazı şeyler de var da e, çok da enteresan şey var. Oğlumla kız istemeye gidiyoruz yani. <laughs> O da çok enteresan.
Evet, buyurun dinliyorum.
Çiçek, çiçekli mi çiçekli.
<laughs> Evet, nasıl oldu peki?
O Antep'te oldu hocam. Orada iş yapıyorduk işte.
Hı hı. Evet.
Yine bir e, lokanta, şeye, yemekhaneye bakan aşçı bir arkadaş vardı.
Hı hı.
İşte ona bahsettik işte böyle yeni bir hayat kuracağız falan. İşte bekarlık hayatı çekilmiyor falan da. O yardımcı oldu sağ olsun. Tanıştırdı. İşte istemeye gideceğiz. E, kimsemiz yok orada. Bir oğlum var, bir ben varım. E, çiçekler falan şunlar bunlar aldık gittik istedik. Onlar da sağ olsunlar verdiler bizi, kırmadılar. Sorup araştırmadılar.
Evet.
Bir buçuk yıl falan nişanlığımız geçti. Ben tabii öbür taraftan daha şeyleri koparmamıştım, resmi şeylerin, boşanmayı.
Hı hı.
Ee, onu bekledik. Onlar itiraz ettiler işte, ya şeye gitti, temyize gitti falan. Yine davayı kazandı. Tam işte son nikaha gidecektik. Olmadı, nasip değilmiş. Son anda çocukların ya çocukların ya ben deyince ben de çocuklarıma kıyamadım. Çocuklarımı tercih ettim.
Yani bu arada romanınızdan da bir bölümü aktarmış oldunuz değil mi?
Aktarmış oldum.
Aktarmış oldunuz. Peki şimdi biraz da şu e, şeyde o okulun adını da hatırlayacağım. Ankara'da e, bir lise mezunusunuz. Siz e, Mehmetçik Lisesi mezunusunuz.
Mehmetçik Lisesi.
Çünkü biraz sonraki hikayede o lazım olacak Mehmetçik Lisesi. Siz Mardin'de çalışıyorsunuz ve Mardin'de çalışırken e, tehdit altındasınız, öyle mi?
Evet. İşte
O döneme dönelim mi?
dönelim vallahi aslında yaşamak istemiyorum da korkunç şeyler.
<laughs> Ama mecburuz dönmüyor. Çünkü on iki Eylül'de yazacaksınız. Yani şimdi on iki Eylül'ün o ihtilal çiçeklerini yazacaksınız. Acı tatlı ne varsa e, yazılmalı bence. Bizim e, milletimizin e, artık yazma kültürüne de e, sahip olması lazım. Yani sadece konuşma kültüründe anlatıl, naklet, naklet, naklet yarınlara kalmıyor.
Oradan da bahsedeyim de e, o dönemde işte on iki Eylül döneminde bazı oynanan oyunların dosyalarını biz yakaladık. Biri sağcı, biri solcu. İki kişi.
Nasıl dosyalar peki?
Türkiye genelinde e, darbe olacak da darbe döneminde adamı hazırlamışlar. Ya darbede toplanacak solcuların isimleri vardı. Yani daha fazla detaylı girmeyeyim, orada okusunlar meraklılar.
Anladım.
Yani e, iki yıl var, yetmiş sekiz, seksende darbe olacak, oradaki isimler var. E, dernek başkanlığı yapan, ülkücülerin dernek başkanı yapan da e, başkası, yabancı birisi.
Yani ben asıl şuna gelmek istiyorum. Yani e, ihtilal çiçeklerini yazacaksınız. Onu ayrıca yazdıktan sonra bir oturup masaya yatırırız. Şimdi mesele şu. E, siz Mardin'de çalışırken değil mi? E, o dönem bir yaşadı Türkiye. O bir kaos ortamı vardı. Ve o bölgede sizi rahatsız eden birileri vardı. Kimlerdi onlar?
Evet işte P K K'nın teröristler.
P K K'lılar rahatsız etti.
E, rahatsız etmeyen sebep vergi. Orada kaldığım müddetçe vergini bize vereceksin diye ben de vermedim.
Hı hı.
E, geldi aldı götürdüler.
Belirli bir yerden sonra da zaten gözümüzü kapadılar, dağa götürdüler. Gözümü açtılar, mağaranın içindeymişti. üç yüze yakın insan vardı, daha kalabalıktı. Komutanlar arkadaşım işte, Mehmetçik Lisesi'nde okumuş.
İşte ben de onu diyorum yani lise Mehmetçik Lisesi.
Hocam orada şöyle diyeyim yani, belki de on tane Kürt vatandaş vardı. Ben onlara vatandaş, kandırılmış vatandaş diyorum yani. Diğerleri Ermeni,
Peki oraya girdiğiniz zaman yani sizi tanıyan bir arkadaş var ve sizi gördüğü zaman ne dedi?
evet.
O Mehmet sen miydin falan, nasıl bir hitap etti?
İşte böyle biraz e, sıkı baktık birbirimize.
Hı hı.
Tabii aradan belki de kaç yıl geçmişti, on yıl falan geçmiş yani. Birbirimizi tanıdık yani, tanımasak işimiz bitikti. Ya para alacaklardı, bir şey sızdıracaklardı beni kurtarmam için. Ya da öldüreceklerdi.
Sizi götürenler de şaşırmadı mı? Yani biz getirdik bir adam getirdik ama
Şaşırdı işte herkes yani. Herkes böyle baktı, bunlar birbirini nereden tanıyor?
birbirini tanıyor. Siz
Mesela belki de benden o anda korktular yani, bu da şey midir diye. Onlardan lideri falan mıdır diye.
evet. Ee, şimdi
Ama işte orada hocam beni bıraktılar, getirdiler. Mardin'in otele kadar getirdiler. Kimse de dokunmuyor. Benim iş yaptığımla beş yüz metre falan vardı. Birlik vardı orada, askeri birlik.
yani siz şimdi bir de şu var yani insanın aklına şöyle, siz bir, bir vatanseversiniz, bir milliyetçi bir insansınız, yani vatanına, milletine, toprağına bağlı bir insansınız. İşte Ankara'da Mehmetçik Lisesi'nden siz yetişmişsiniz. Bir de böyle e, aykırı insanlar yetişmiş, öyle mi?
Onlar da hocam işte on iki Eylül'de yakaladıklarını yakala, yakalamayanlar, kendini kurtaranlar hepsi dağa gitti. Onu demek istiyorum yani oradaki.
O da bir Türkiye gerçeği diyorsunuz yani.
Tabii Türkiye gerçeği, belki de yüz tanesi Türk'tü orada. Siyasi suçlu kaçmış gitmişti.
İlginç bir durum aslında değil mi yani? Yani e, bu analizleri kim yapacak, ne zaman yapacak <laughs> bilmiyoruz ama e, yani yapılacak bu mecbur çünkü e, Türk insanı e, yani bunları yazmak zorunda, düşünmek zorunda.
Yapmaya fırsat bırakmıyorlar hocam. Bunlar hükümetiyle, siyasi liderleriyle beraber el birliği olacak. Kimse kimseye şey yapmayacak. Bir şey dedi mi yok ya, hemen muhalefet olmayacaklar. Muhalefetin işi muhalefet yapmak değil, ayrımcılık yapmak değil. Ee, senin de fikrin varsa sunacaksın hükümete, yapacaksın. Ee, el birliğiyle, söz birliğiyle senin de projen olabilir.
Yani bugünkü duruma mı işaret ediyorsunuz?
Bugünkü duruma
Şimdi efendim bugünkü durumu e, biraz geçelim çünkü e, daha ziyade biz sizin romanınız çerçevesinde konuşalım, orada kalalım. Çünkü iktidar ve muhalefeti e, e, bizim işimiz değil, en azından roman çerçevesinde kalarak sohbetimize devam edelim.
eleştirmeyelim.
Peki e, e, o dönemleri analiz edersek, yani sizin e, birçok iş yaptınız, işte hayatınızın böyle hem ailevi anlamda e, bazı şeyler yaşıyorsunuz, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Zaten Hicran Yarası adı da daha ziyade ailevi yöne işaret ederken bir taraftan da kendi e, hayat çizginizde e, e, değişimler meydana geliyor.
Bu aile meselesi özveri ister, sabır ister.
Hı hı.
Tatminkarlığı ister.
Hı hı.
Yani dürüstlük ister, açık sözlülük ister. Yani anlayış ister karşılık.
Hı hı.
Yani fedakar olmak lazım bazı konularda.
Evet.
Yani eşi eve geldiği zaman güler yüz göstermesi lazım. Çıkarken uğurlaması lazım. Yani çalışmayan bir kadın için, ev, ev hanımı ol, ev hanımı olanlar için diyorum. Eşine güler yüz. Yemeğini yapması lazım, ütüsünü yapması lazım. Herkes görevini bilmesi lazım. Eşi çalışıyorsa ee, kadın da evde kendine düşen görevleri yapması lazım.
Ya peki siz e, yani bu kadar dramatik, bu kadar hüzünlü şeylerden söz ettikten sonra ama hayatta başarılı olmuş bir insansınız. Yani bunu e, şöyle demek istiyorum. Hicran Yarası üçte bunu bir başarı öyküsüne dayandırsanız, mesela şu an siz kendiniz itibariyle.
Belki üçte başarılıdan bahsedebilirim de e, ben hiçbir zaman ümidimi e, yitirmedim.
Hı hı. Hı hı.
Her zaman yaşamanın güzel olduğuna inandım. Yani bir e, acizlik yapmadım mesela, içkiye sığınmak gibi, kumara sığınmak gibi öyle bir şeye zaafım olmadı. Her zaman başarmak baş, e, için uğraştım.
Peki e, hayatta başarılı olmuş bir insan mısınız? Yani kendinizi öyle görür müsünüz?
O benim yaşadığım e, hayata bakarsak evet başarılı oldum. Ama belki başka şeyleri kaybetmiş olabilirim.
Mesela
Ama kendi hayatımı kurtardım yani en azından.
en azından kendi hayatımı
En azından o bataklıktan kurtuldum, çıktım.
diyorsunuz. Peki. Efendim devam edelim o zaman. Ee, sevgili izleyicilerimize ben bir kez daha telefonu vereyim. Aşağıda hemen görüyorum. iki yüz otuz altı kırk iki doksan üç numaralı telefonu aradıklarında Hicran Yarası ikiye kavuşacaklar. Sağ olsunlar Mehmet Bey Ankara'dan ayağın tozuyla geldi ama elleri kolları dolu dolu geldi.
Siz beni iyi alıştırdınız hocam.
İyi açtık. Bu arada şeyde konuşalım o zaman Mehmet Bey. Yani Kayseri'yi nasıl buluyorsunuz? Yani siz şehir olarak
Valla e, imkanım olsa, iş imkanım olsa buraya yerleşirim. Gerçekten yaşanacak şehir.
yaşanacak bir şehir diyorsunuz. Ya sizi etkileyen nedir yani şehirde?
İnsanların sıcak kanlı olması. E, benim belki içinde yanlış insanlar olabilir. Onu herkes şey değil.
Hı hı.
Bana denk gelen insanlar hep sıcakkanlı, dürüst insanlar.
Yani aslında şöyle düşünüyorum. Yani şimdi siz e, e, insanların aklına da gelebilir ama yani bunu da açıklamakta büyük fayda var. Yani sizin e, bu kitapları dağıtmakla, daha önce de çünkü programımıza dağıttık. Yani Kayseri'de bir e, çıkarınız yok, bir menfaatiniz yok. E, nasıl söyleyeyim? E, <laughs> Yani bir de şey, bu kitapları mesela e, ücretsiz dağıtıyoruz.
Kimseye daha beş kuruş vermiş değil.
E, şimdi bunlar reklam olsun da arkasından işte e, kitap piyasasında çok satılsın diyecek halimiz de yok. Yani burada tamamen sizin e, Kayseri halkına karşı duyduğunuz bir sempati, bir sıcaklıkla kitaplarınızı e, Kayseri okuyucusuna paylaşmanız söz konusu oluyor.
Evet. Kayseri bir, bir Anadolu'da Kayseri biraz daha gelişmiş.
Evet.
Bu da e, biraz daha kültürün, kültür seviyesinin yüksek olduğunu kanıtlıyor. Onun için buradan başladık. Bir de İşte sağ olun siz, bazı arkadaşların vesilesiyle bir de iş yaptığımızdan dolayı, evet.
Hı hı. Kayseri'de işte yapıyorsunuz. Evet.
Ondan dolayı işte buradan başladık. Daha kendi e, şehrimize, doğduğumuz yere bile gidemedik. Orada dağıtmak için.
Hı hı.
Buradan başladık. Kurtuluş Anadolu'dan başladı. Biz de buradan <laughs> yayınlamaya çalışacağız.
<laughs> Şey, milli mücadeleye başlatıyor gibi.
Milli mücadele.
Evet. Evet, peki efendim, Allah kolaylıklar versin. Ben o zaman e, sizden e, şunu rica edeyim. E, sizi e, Kayseri halkına e, yönelik bir e, mesajınız var mı? E, okuyucularınıza yönelik bir mesajınız var mı? Çünkü sizin e, şunu söyleyeyim, geçen programda telefon eden, e, Erciyes Televizyonu'nu arayan oldukça çok insan oldu. E, sağ olsun onlardan büyük bir bölümü e, kitaplarınızı e, aldılar, teşekkür ettiler. Hatta o vakit kitaplarınızı bir şey olarak, seri olarak verdik.
Evet.
Üç kitap birden verdik. E, şimdi Hicran Yarası iki ile dördüncü kitap olacak. Tabii onun dışında da e, benim e, vasıtamla da kitaplarınıza ulaşanlar oldu.
Evet.
O açıdan ben söylüyorum. Yani yazarla okuyucusunu buluşturmak adına. Çünkü Kayseri ortamı, evet, Kars'ta belki sizi e, Kayseri'dekiler kadar tanımıyorlardır.
Tamam.
Onu biliyorum. Evet.
Hocam eleştiri aldığıma göre okumuşlar. Teşekkür ederim hepsini.
Hı hı.
İyi de eleştiri yapanlar da var, kötü eleştiri yapanlar da var. Hepsi başımızın üstüne. Hepsini okudukları için teşekkür ederim. Hicran ikiyi de okumalarını e, istirham ediyorum, istiyorum yani.
Yani aslında siz şöyle bir faydacı bir düşüncedesiniz değil mi? Ben yanlış mı düşünüyorum? Şimdi daha önce konuşmalarımızda da onlara dayanarak da söylüyorum. Siz bu e, kitapları okuyucularla buluşturma işinde kitabın faydasına inanmış bir adam olarak hareket noktası buluyorsunuz.
Tabii ki hocam. Yani e, Kayseri e, dediğim gibi işte buradan e, tanışma vesilesiyle başladığımız için şey yaptık. Belki de başka bir ilimize de gidebilirdik.
Hı hı.
Burası denk geldi. Bir de dediğim gibi kültür seviyesi biraz daha yüksek galiba. Yani şehirden belli oluyor. Bir şehrin temizliği, dürüstlüğü, e, yapılaşması nasılsa insanların kültür seviyesi de şey, ona göredir yani.
Hı hı.
Ee, bir de hocam e, birkaç arkadaş da beni özellikle aradı.
Hı hı.
Ee, bana, size de teşekkür etti, bana da teşekkür etti.
Evet.
Şuradaki şey yazımdan dolayı.
Evet. Evet.
Şunu benim arkadaşlar özellikle dedi, bir daha çıkarsan orayı göster, biz onun için sana teşekkür ediyoruz.
Şu alıntıyı diyorsunuz değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, e, Narkoz isimli kitabından Mehmet Bey, Narkoz birden bin dokuz yüz kırktan beri altmış beş yıl her alanda, her konuda resmen narkoz yemiş hasta gibi uyuşturularak uyutulduk.
Evet.
Doğu ve Güneydoğu'nun sorunu yoktur. Türkiye'nin sorunu vardır. Orada yaşayanlar hepimizin sorunu. Ülkemi çok seviyorum. Hiçbir ülkeye tek karışını değişmem. Verseler de almam.
E, tek sen dalgalan üstümde ey şanlı albayrağım, bir gün gelecek dünya Türk olacak, ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet.
Peki bunda şey bulmadılar mı o zaman? Yani bu Türkçü bir yaklaşım gibi böyle yani e, bir gün gelecek dünya Türk olacak mesela.
Kurtuluşun yolu oradadır hocam.
Kurtuluşun yolu
Türk olmaktadır. Bir gün gelecek, dünya Türk olacak. Başka şey alternatifi yok. Bu çirkeflerin ortasına, önüne geçmek için.
nasıl olacak yani, böyle bir var mı?
Olacak hocam.
Yani yani ayrıntıyı <laughs> vermiyorsunuz o açıdan söylüyorum.
Benim ümidim çok.
Yani ne mutlu Türk'üm diyene çok yani anlıyorum, onun çok arkasında durabilirim ama bir gün gelecek dünya Türk olacak.
Ayrı. Evet.
Ve bunu da okumamızı istemişler bazı e, izleyiciler, öyle dediniz.
Evet. Onların hatırını kırmadık, okuduk. Size de teşekkür ederim hocam.
Okuduk. Evet.
Özellikle orayı oku, okutun dedim.
Evet, evet. Ya demek ki bazı insanların e, duygularına hitap ettiniz orada.
Herkesin duygusuna saygımız var hocam.
Evet.
Herkesin eleştirisine de açığız. İsteyen istediği gibi eleştiri yapabilir.
Evet. Peki şey oldu mu? Yani Kayseri'de, yani Kayseri'nin e, kültür ve sanat camiasına dan bir e, yani bir ilişkiniz oldu mu? Bir diyalog içerisinde oldunuz mu? Yani Kayseri'de mesela ileride e, daha açık bir teklifle geleyim. Yani e, çünkü siz Kayseri'ye gerçekten çok sıcakkanlı geliyorsunuz, çok samimi geliyorsunuz.
Evet.
Mesela bir imza günü çerçevesinde falan bir
Vallahi iyi olur bence aslında.
öyle bir organizasyon.
Hocam işte onu birileri yardımcı olup organize etmeleri lazım.
Yani o zaman e, benim anladığım kadarıyla bize düşen bir görev de var.
E, öyle işte onu ima ediyor hocam.
Yani bir <laughs> imza günü yapalım size Kayseri'de güzel bir imza günü olsun.
İşte sizin kitabınız daha var.
Hey Andon'da diyorsunuz.
Siz söylemediniz. Yok e, şahsenim.
Ha. Şahsenem var.
Benim de ihtilal çiçekleri beraber.
<laughs> İhtilal çiçekleri var. Onlardan mı çıkaracağız şimdi?
Onları da çıkaracağız.
<laughs> O zaman şöyle yapalım. Ee, güzel bir düşünce. Madem öyle e, bizim de e, şöyle insanın e, evladı gibi şöyle bir gösterelim.
Sen ne diyorsun çocuğu?
<laughs> Hey, hey Andon içinde, hicran yarası içinde inşallah yeni yılda, yeni yıla girdiğimiz zamanlarda böyle e, kar, kış, kıyametin olmadığı güzel bir günde sizin de e, Kayseri'ye bir işinize vesile edeceğiniz bir zamanda diyelim, e, hem Hey Andon'un hem de Hicran Yarası ikinin bir imza gününü yapalım.
Benim şimdi yaparım hocam. Şimdi dört çocuğum var, sekiz oldu, beşinci de yolda hocam. Şey, dokuzuncu da yolda.
E, dokuzuncu hangisi için yolda dedi?
Sekiz oldu, dokuzuncu yolda.
İhtilal Çiçekleri için dedi.
Evet.
Yani orada sizi etkileyen bir taraf var ama bakın yani biraz diğer kitapların da önüne geçti gibi İhtilal Çiçekleri, öyle değil mi? Yani nedir orada o sizi böyle büyüleyici bir şekilde tutan bir tılsım var.
Şu andaki ortamdan ben çok sıkılıyorum yani. Dediğim gibi e, ikinci bir rüya görmek istemiyoruz.
Yani sizde de mi yani o endişe var? Yani bir ihtilal endişesiyle mi hareket ediyorsunuz?
Evet. Yok inşallah
Şu an ciddi bir var mı elinizde böyle bir veri taşıyor musunuz?
yok. Yani bu hareketler geç, geçmişi anımsattığı için, benzer olduğu için korkum ondan.
Bir romancı olarak diyorum.
İnşallah şimdiki gençliğimiz ona müsaade etmez.
Evet.
Hükümetimiz de müsaade etmez, o zaaflara düşmez. Bir cumhurbaşkanı seçebilmek için neler çektik biz.
Anladım.
Yani çok acı ve vahim şeyler hocam. Çok işkence gördük.
Evet.
Yani o da, o, onlar buralarda yok.
Yani şeyde, romanda da bahsedecek misiniz o işkencelerden?
Tabii tabii. Onun şeyini, e, çıktısını vereceğim size hocam.
Peki o zaman çizgisi ne olacak? Yani mesela siz kendinizi hangi çizgide değerlendiriyorsunuz? Ee, yani romana bakış tarzınız şimdi...
Orada başı, başa kahraman.
Efendim?
Başa isimsiz kahraman.
Yok şey açısından diyorum. Mesela şimdi o dönemi anlatanlar e, iki farklı cepheden anlatarlar her zaman. Yani sohbetlerde, kitaplarda.
E bunlar iç içe.
Şimdi siz bir şey ortadan bir yerden mi yol izleyeceksiniz? Yani e, sol kesimi de o zamanki sağ kesimi de iki tarafa da birini suçlayıp ötekini haklı çıkarmak gibi değil de ha, suçlu yok ama bir devrin analizi olacak diyorsunuz.
İki kesim de var. O dönemde hayır hayır. Suçlu yok. Suçlu yok. Suçlu bizim başımızdakiler, gençlerimiz değil. Hiçbir zaman suçlu olmadı. Şimdi e, şeyleri taşlayan, taşlayanlar çocuklar gibi.
Hı hı.
E, suçlu onlar değil. Ama onların hepsine öyle bir tokat vuruldu ki seyrettiyseniz televizyonda bir bayan çocuğuna tokat vuruyor. Aslında o tokat onların hepsine vuruldu. Benim bulsam da o kadının elini öpsün.
Evet, evet. Anladım, e, anladım. Peki efendim, e, o zaman ben e, programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, sizden son sözlerinizi rica edeyim. E, programımızı ona göre noktalayalım o zaman.
Son sözlerimiz herkesin kitap okuması. Dediğim gibi yine ne, ne sizin ne benim kitabımı okuması önemli değil. Bir sürü yazar insanlarımız var. Herkesin okuyup e, güzel şeyler edinmesi. Bir arkadaş anlattı. E, şeyde Hicran Yarası bir de benim diye fikirlerim değişti. Yaşam tarzım değişti. Aile düzenim değişti.
Hı hı.
Ne mutlu onlara onu verdiysek.
Evet, evet.
Onlara bir, bir parça bir şeylere verebildiysek ne mutlu bize.
Efendim ben çok çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ayrıca sevgili izleyiciler, bir kez daha söyleyeyim, hala vaktiniz var. Eğer siz de kitap okumaya bir noktadan başlayacaksanız, sağ olsun Mehmet Doğar Bey'in bu konuda bize bir jesti var. Kitaplarından Hicran Yarası ikiyi bugün üşenmedi, Ankara'dan aldı getirdi. Ondan sonra Hey Andon'u da aldı getirdi. Sağ olsun arabasına koydu. Ve tabii bu kitaplar ne için geldi? Bu kitaplar Kayseri'de dağılmak üzere geldi. Kendisi de bu programa katılmak için geldi. Biz o noktadan da e, çok çok teşekkür ediyoruz. E, ve e, Erciyes Televizyonu'nun iki yüz otuz altı kırk iki doksan üç nolu telefonunu aradığınızda isminizi yazdırmak suretiyle bu kitaba sahip olabilirsiniz. Ben e, Mehmet Bey'e tekrardan hem bu jesti için çok teşekkür ediyorum, hem e, programımıza katıldığı için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca biz de kendisine bu programda söz verdik. İnşallah Kayseri'de hem Hey Ando'nun hem de Hicran Yarası'nın bir imza gününü gerçekleştirelim.
İnşallah hocam. Onu da diyeyim hocam unutmadan.
Hı hı.
Bunun bir lirada geliri olsa Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na gidiyor. Bunu herkes böyle bilsin.
Evet, bütün gelirinin, evet, e, tabii o imza günü için söylüyorsunuz.
Evet.
Bütün geliri e, bir lira dahi olsa Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na gidecek dedi Mehmet Bey. Biz de kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim, Kitabistan e, bu akşam e, sona eriyor. Haftaya cumartesi günü tekrar sizlerle bir arada olmayı ümit ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz sevgili izleyiciler.